Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kulübümüzdeki Eyüp adlı arkadaşımızla, takipçimizle, ne derseniz artık, onunla Colt vs atacağız. Tamam, güzel. Oo, çok kötü. Evet, çok kötü bu arada. Çok fena sıkıştırdı çünkü. Hadi lan. Ya şaka gibi. Zıpla. Hadi hadi. Ya aman be, saçmalık. Bir kere alsam yetiyor galiba. Mavi onda sonuçta. Uf, çok kötü, çok kötü. Ya öf ya. Bir vuramadı ya. Kahrolasıca yalnız aksesuarı seçmişim. Al işte. Neyse arkadaşlar, videomuzdan bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.